Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalı Söz Gümüşse'ye hoş geldiniz.
Oo, program bensiz başlamış.
Evet, seni beklemeye gerek yok Korhan Bey, biliyorsun cırcır böcekleri şu an senin yerine eşlik ediyor burada.
Arkadaşlar short videomuzu seyredenler konuyu az çok biliyorlar. Ee, Ahit sandığı ile ilgili konuştuk ve aslında buna benzer dinlerde işte Nuh'un gemisi olsun, yok Tarsus'taki o boyut kapıları olsun, bu tarz gizemli ve araştırılan çok fazla konu var. Biz Serkan'la konuşurken Serkan dedi ki bana bütün din alemleri, insanlar bu ahit sandığının peşinde koşuyorlar dedim. Ben de ne alaka dedim. Sonra birazcık araştırdım, gerçekten böyle bir şey varmış. Sonra Serkan'a dedim ki o zaman bunu bul. Madem böyle bir hani yolculuk yapabiliyorsun. Serkan da hali hazırda bulduğu bir sandığı bana e, kapak yaptı, gösterdi. Güzel bir dalga geçti falan. Bu Nuh'un gemisi, Ahit sandığı, bunlar Kur'an'da okuduğumuz İslam dinine mensup olanlar veya araştıranlar bunu bilirler. Şimdi bunlar Ahit sandığından gidecek olursak bu bir sandık mı? Yani böyle bir sandık var mı? Yok mu? Yani bir işaret mi, bir madde mi?
Ya Kur'an'da hani bunun sandık olduğu ya da hani tabut anlamında ya da sandık anlamında var, geçiyor. Hatta onun meleklerin taşındığı söyleniyor ve içinde bazı gizemlerin olduğu, aynı zamanda da insanlara huzur veren bir enerjinin, bir durumun olduğunu söyleniyor.
Evet.
Ama e, tabii bulunamıyor. Şu an bütün dinler, dinler arıyor bunu, bütün insanlar. Böyle bir sandığı arayıp bir mucizeyi böyle elleriyle dokunup gözleriyle görmek istiyorlar. E, çünkü insanlar hep her zaman mucizelere ihtiyaç duyuyor. Yani biz insanoğlu var olduğu sürece hep bir mucize arıyoruz. Yani o sandığı elimize alıp açtığımız zaman göreceğimiz işte içindeki bilgiler ya da durum bize gerçeği yansıtacak. Ya da biz o zaman sanki yani Allah'a o zaman inanacağız veya dinin varlığına ya da Allah'ın varlığına o sandığı ele geçirdikten sonra inan, inanacakmışız gibi bir durumlar oluyor. Ben orada şuna dikkat çekmek. O sandık bizim kalbimizde aslında. Yani Kur'an çok şeyi metafor olarak kullanabiliyor. Biz o sandığı açmadan da ruhumuzun, kalbimizin, gönlümüzün sandığını açarsak inan ki çok mucizeler yapabiliyoruz. Yani mucizeyi bir elimize almamıza gerek yok. Ruhen o mucizeleri yapabiliyor insan. Çünkü biz o mucizeleri yapıyoruz yani.
Peki o mesela işaret ettiği şeylerden biri de daha madde şeyler var. Mesela e, baktığım kadarıyla diyor ki e, biz onlara işte Firavun'un ya da bir tane şeyin Mısır e, firavunlarından bir tanesinin ölümünü, ölüsünü göstereceğiz ki siz de bunlara tanık olacaksınız bunun gerçekliğini diyor. Şimdi insanlar mesela bu ahit sandığını imanları yükselsin diye mi arıyorlar? Yoksa başka bir sebep var mı yani?
Yani o mucizeyi çözmek istiyorlar. İçindeki o gizemi, sırrı bulmak istiyorlar. Çünkü bizim doğamızda var o sırları çözmek. Yani sır, sırları bulmak, ondan Ne olduğunu görmek.
Sen mesela gitsen bir astralle ya da o geçmişe bir yolculukla, o çağı az çok hani okuduğundan da biliyorsun, hani Harun'la Musa'nın değil mi dönemine denk gelen bir şey, Firavunların olduğu zamana denk gelen bir şey. Yani madde olarak o sandığın içinde sence ne var?
Yani Kur'an'da
Yani sandığı açtığını düşünsen böyle Harun'un gözünden ya da Musa'nın gözünden bir şeyler görüyor musun mesela?
ben sandığı yani göremiyorum.
Göremiyorsun.
Yok.
Hmm.
Ama onun sandığın içimizde olduğunu görüyorum. Yani bence bütün sandık, yani o ahit sandığı hepimizin kalbinde. Yani biz buna inandığımız zaman o sandığı açabiliriz. Sandığı açınca da zaten sandıktaki bilgiler sana gelmiş oluyor. Yani gelmişe gidebiliyorsun, geçmişe gidebiliyorsun. Yani ben orada onu anlatmak istedim. Yani biz o kalbimizdeki sandığı açarsak, kalp gözü sandığımızı açarsak hepimiz birer ahit sandığıyız. Yani onu aramamıza gerek yok. Şimdi bir ilah var, bir de biz varız. Yani araya sandığı koymaya da gerek yok. Hani biz direkt onunla kontak kurarsak kalbimizdeki sandık açılıyor. O zaman o bilgileri görüyoruz çünkü insanlardaki bilgileri de bir insan görebiliyor. Ben de sizin gibi normal bir insanım. Mesela hiç herhangi bir kültürüm de yok, kitap okumuşluğum da yok. Ama bana o sandık açıldığı zaman ben işte senin bütün auranı, bütün geleceğini, geçmişini, bütün bilgileri görebiliyorum. Yani ben kendi kalbimdeki o sandığı açtım.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim, sendeki bir ilim, sana verilen Ledun ilmi denilen, benim buna katılırsınız katılmazsınız, bu çok ayrı bir şey. Ben Kur'an'ı yani epeyce bir okudum. Orada anladığım kadarıyla o Hızır'ın kıssasından hani bir ilim var burada ve bizim göremediğimiz biraz ilerisi olabiliyor, geleceği oluyor. İnsanların beynindeki şeyi kendisine görünür olan kişiler var, Hızır gibi. O mesela hani o sandıktan sana çıkan bir şey olabilir ya da bize mesela başka bir şeyler mi çıkar kalbimizi mesela sandık gibi Allah'ın huzurunu açtığımızda, Tanrı'nın huzurunu açtığımızda.
Diyor herkese Allah eşit davranır. Yani böyle şey yapmaz. Sen nasıl ona gidersen o da sana öyle gelir. Siz gitme yolunu bilmediğiniz için ya da o yolu denemediğiniz için bence o da size gittiğiniz kadar geliyor. Yani o sandığı açtırabilirsin. Sen mesela niyet et, sen desen ki yani o sandığa odaklansan, Allah'ın sana vereceği o ilme odaklansan, hani bunu böyle terapilerde ya da böyle hani kurslarda değil de direkt ben mesela Allah'tan istediğin zaman o sana verir.
Peki böyle başka o boyut kapıları falan sence var mı?
E, ben işte geçen anlattığımızda da hani bir rüyadan bahsettim. Bir boyut kapısının açıldığını e, ve ben rüyada olduğumu fark, fark ettim.
Ha, o çok enteresan bir rüya bu arada.
Sonra bir daha rüyaya geri döndüm. Onun çünkü gerçekliğini öğrenmem lazımdı. Sonra bir kişi geldi ve Böyle yer alt, yerin dibine bir iki, tek bir insanın geçeceği böyle bir delik açıldı. Kendisi atladı. Yani tabii ses yok, konuşma yok ama bana hadi sen de atla dedi, dedi bana. E ben de atladım. Hani bir uzay boşluğu gibi böyle düşmeye başladık. Ben düşerken acaba bir daha geri döner miyim? Bir korku gibi bir şey hissettim. Çünkü hani rüyada olduğumu biliyorum, bir gerçeklikteyim ya.
Hı.
Acaba dedim ki ben bir daha hani buradan yukarı çıkabileceğim mi? Yani ben nereye gidiyorum? Sonra o yanıma geldi. Ben o an yüzünü görmek istedim. Hani bir delil alayım diye. Bana yüzünü göstermedi. Ben sadece göbeğine kadar görebildim yani böyle.
Hı.
Sonra ona güvendim. Beni yavaşlattı düşüşümü. Yani o düşüş yavaşlat, yavaşlatıldı. Ve sonra o delik bitti. Biz bir uzay boşluğuna düştük. Oradan da başka bir yere gittik. Oradan da bir araca bindik. Araçta da yanıma da bir kadın geldi. Onun da çok yüzünü görmek istedim. Hani beni nereye götürürler diye o araçla. Onun da dudaklarından başka bir yüzünü göremedim. Dediğim gibi yani bu boyut kapıları var.
O zaman anladığım kadarıyla bu boyut kapıları var ama bizim madde bedenimizle değil, daha çok astral bedenle, işte o uykuyla uyanıklık arasında hani birçok insanın kendinde tanık olduğu böyle bir zaman aralığı var ya, o alanda işte ben bir şeyler hissediyorum, bir şeyler görüyorum, sezgim artıyor, astrale çıkıyorum. Uykuyla uyanıklık arasında belki de o boyut kapıları var ama gerçekten de sadece madde olarak giremiyoruz oradan. Yani astral beden denilen bedenle diyorsun.
Evet olabilir. Yani çünkü
Bu sistem çok acayip arkadaşlar ya. Gerçekten anlamakta zorlanıyorum yani.
evet ya biz de yani kendimiz içinde olmamıza rağmen hani şuradan kameradan ben şu an mesela bir insanın hayatına girebiliyorum. Yani e, birinin ruhuna girebiliyorum. Onun hissedebiliyorum. Yani şu an mesela böyle göz kontağı kurduğuma inanıyorum. E, bizi izleyenlerle şu an böyle aramızda e, bir alışveriş olduğunu hissediyorum. Bu bir eylem yani. Bu bir enerji var. Yani bizim burada olmamızın bir sebebi de var. Mesela niye bu şeyler var? Bu bilgiler niye var? İnsanların hayatına müdahale niye var? Yani bu yani niye ben mesela burada hiç tanımadığım bir kişinin burada yüzüne bakıp da onun bütün aurasını görebiliyorum?
Ha niye var? Evet. Yani.
Yani bunlar demek ki sandık bulmadan da yani herhangi bir gizemi çözmeyen, yani insanoğlunun gizemi kalbinde diye düşünüyorum. Yani çok böyle arayışta olmayı bırakıp da kendi özümüze dönersek bence daha iyi. Yani ahit sandığı diye bir şey var. Bunun melekler taşıyor. Biz görecek miyiz? Belli değil.
İşte meleklerin taşıması da bir acayip. Yani melekler de sonuçta görünmeyen varlıklar. Baktığında burada bir görünmezlik söz konusu. Yani görünmez bir şeyin taşıdığı, sorumlu olduğu bir sandıktan bahsediyoruz. Ve de gerçekten bu böyle bir iman sandığı olabilir ya da o sandığın içinde Allah'ın bizlere lütfettiği sana bir ilim olabilir, bizlere bir yetenek olabilir, bir akıl olabilir, değil mi?
Evet.
Bu tarz sandıklar demek ki meleklerin omzunda var. Ulaşılmaz bir şey hedef haline getirmektir bence ahit sandığını aramak. Biraz onun gibi geliyor ki sürekli bir şeyleri erteleyebiliyoruz. Esas olanına bakmaktan bizi alıkoyabiliyor. Bilmiyorum, ahit sandığı dediğimiz zaman o zaman bu gerçekte tarihte vardır ama şu anda...
Yani keşfedilememiş, bulunamıyor şu an. Ama yani onu ararken zaman geçiyor. Onu ararken kendi ruhani hayatımızı kaçırıyoruz. Hani bir delil bulacağız diye ya da bir mucizeye şahit olalım diye. Bence mucize insanın kendi kalbi, ruhudur. Böyle şu an bu cümleleri duyarken kendi kalbinizde direktmen teslim olursanız bunun için çok böyle büyük dualara da gerek yok. Böyle yani Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye de gerek yok. Bunun için Arapça bilmenize de gerek yok. Bunun için duaları da ezberlemenize gerek yok. Yani bu çok basit bir sistem. Ben öyle yapıyorum. Yani en basit sisteminde kullanıyorum. E, ve işe yaradığını görüyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Direkt ben tak diye bağlanabiliyorsunuz isterseniz. Biraz kendi kalbinize, içinize dönün. Bence bağlanılması kolay olur.
Evet, ahit sandığının şifrelerini çözüyoruz yavaş yavaş. Efendim böyle gizemli konuları da ele alacağız.
Evet.
Bence sizin de aklınıza gelen bir şey varsa mutlaka bize yorumlarda yazın. Bu konuyla ilgili araştırma yapanlar da vardır, bilgisi olanlar vardır. Serkan'ın bu sistemin, Serkan'a verdiği bu yeteneği bazı şeyleri aydınlatmakta kullanmak isterim ben açıkçası. Zaten sistemi anlamaya çalışıyorum. Bunlar da vesile oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hepinize e, selam söylüyorum. Hepinizi seviyorum. Burada hepinizi hissedebiliyorum. İnanın ki o ahit sandığı sizin kalbinizde. Bugün biraz daha kalbinizi yoklayın ve barışın. Yani kimle küsürürseniz ondan barışın. Sandığın kapılarını açın diyorum Korhan Bey.
Güzel. Kafiye de oldu. Hoş oldu.
Bilmiyorum, uyudu mu?
Uydu uydu.
<laughs> Güzel, büyüyoruz burada.
Uymasa da olur.
Bu son zamanlarda biraz daha videolarımızda da artış var. O yeni bize katılan arkadaşlara da hepsine selam söylüyoruz. Bizi heyecanlanıyoruz. Ama inanın ki bu topluluk boşuna olmuyor. Bunun bir perde arkası da var. Zamanı gelince bence her şey açığa çıkacak. Biz de buradan size anlatacağız.
Evet, çoğalıyoruz, güzel oluyor, kaynaşıyoruz ve denk geldiklerimizde de görüşüp buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda ve ara ara attığımız shortlarda görüşmek üzere. Bay bay.